Yaman.
Yaman. Yaman.
Ben arabadan bir şeyler getiriyorum hemen.
Koş, koş.
Gidiyorum lan.
Dur oğlum, ne gitmesi lan? Bana bak, bana bak kardeşim, bak ben buradayım, yanındayım senin. Bir yere gittiğin yok.
Yaman kalk. Yaman kalk. Yaman ben seni vurmayacaktım Yaman. Yaman kalk. Kalk, kalk, kalk. Kalk. Yaman, Yaman.
İyi olacaksın kardeşim, iyi olacaksın.
Ferit.
Hafiflet. Böyle günahlarımdan böyle günahlarım uçuyormuş.
Ambulans aradın mı? Aradın mı ambulans?
Arıyorum hemen.
Hadi.
Sümerler Mahallesi'ne acilen bir ambulans lazım. Çok acil.
Kardeşim buradayım ben. Yanındayım senin. Tamam mı? Eski günlerdeki gibi. İyi olacaksın. Yorma kendini.
Kardeşim. Canım kardeşim. Kardeşim. Kardeşim.
Buradayım ben de.
Oğlum gidiyorum lan.
Dur, dur oğlum, dur lan dur. Yaman.
Yaman, Yaman kalk. Yaman. Yaman kalk ne olur. Ne olur.
Yaman. Yaman.
Canım kardeşim benim. Oğlum.
Evet Allah'ım sen bize yardım et.
Ölüyorum lan.
Lan dur oğlum, ne ölmesi lan, dur lan dur, daha yeni kavuştuk lan.
Gelmeyeceğim. Yaman! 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 Yaman kardeşim! Ölme Yaman! Kardeşim! Yaman! Yaman! Yaman!
Ferit!
Abi gel, abi gel, abi gel kardeşimin yanına gel.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen? Yaman. Yaman oğlum. Kalk. Yaman bir şey olmayacak tamam, yetiştireceğiz seni.
Hadi arabaya. Ferit arabaya, arabaya hadi. Arabaya. Kaldır. Yaman! Arabaya, arabaya. Arabaya.
Alo. Hande. Hande. Kızım konakta mısınız? Yemek yediniz mi?
Ben Yaman'ı vurdum.
Ne? Ne yaptın?
Baba. Şimdi yanına gidiyorum.
Hande! Bir delilik yapma sakın. Bak Hande! Hande!
Abi gözünü seveyim biraz daha hızlı kullan ya. Hadi ya bas gaza bas.
Oğlum dörtlüleri yaktım son hız gidiyorum işte. Başka ne yapayım lan?
Ya bas biraz. Kardeşim. Kardeşim bak ben buradayım. Biz buradayız, yanındayız oğlum. Tamam. Tamam tamam yetişeceğiz hastaneye. Yetiştireceğiz seni merak etme.
Dikkat et Sinan abi.
Yaman oğlum bak. Yaman bak Sinan abin yanında. Bak kardeşin yanında. Oğlum biz kardeşiz, öyle bırakıp gitmek var mı Yaman? Ölmeyeceksin tamam mı? Bak yetiştireceğim ben seni Yaman. Hadi bak sen adın gibisin, Yaman'sın oğlum sen.
Abi çok kan kaybediyor, çok kan kaybediyor. Ne oldu? Ne oldu? Söyle oğlum. Söyle.
Nefes alamıyorum.
Nefes alamıyor, nefes alamıyor, nefes.
Nasıl alamıyor lan? Nasıl alamıyor?
Ne yapacağız? Nefes alamıyorum diyor. Ne yapalım? Ne yapalım? Camları aç, cam, aç camı aç. Ne yapacağız abi? Tamam, tamam kardeşim. Nefes alamıyor abi, nefes alamıyor. Ne yapalım?
Ne yapalım? Duralım, kalp masajı yapalım.
E hastane?
Oğlum ne hastanesi, adam ölüyor lan.
Tamam, tamam. Çek kenara, çek. Çek. Allah'ım sen bize yardım et. Sen Yaman'a yardım et Allah'ım.
Ambulans çağırayım durduğumuz yerde.
Hande! Atla. Atla çabuk. Çok şükür buldum seni ya.
Ne oldu kızım? Ne yaptın?
Ay kendi kafama sıkamam. Yemin ederim Yaman'ı vurmayacaktım. Ferit alçağı ölecekti. Karısıyla birlikte geberip gideceklerdi. Sen niye atlıyorsun önüne?
Bir sakin ol kızım ya. Bir sakin ol. Dua edelim de o çocuk ölmesin.
Ölmeyecek kimse, öyle deme. Ölmeyecek kimse. Söyleme öyle, ölmeyecek. Yaman ben size söyledim. Onlar seni kardeş olarak görmüyor dedim. Sen niye atlıyorsun onun önüne ya? Allah kahretsin.
Ortalık perişan, polis kaynıyor. Hadi gidelim.
Yaman. Yaman. Şş, şş. Tamam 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 güçlü ol güçlü ol tamam ambulans geliyor.
Yetişeceğiz hastaneye, merak etme.
Abim ambulans geliyor tamam. Hadi Ferit.
Hadi kardeşim. Hadi aç gözünü, bize bak, bize bak, bize bak oğlum, bize bak.
Bak bana bak ben de buradayım.
Yaman kardeşim.
Ferit.
Heh.
Annem.
Tamam işte bak annen, annen yeni kavuştun oğlum sen annene. Daha annenle çok güzel günler geçireceksin. Sen hep anne hasreti çektin be. Aile hasreti çektin. Annene gideceksin.
Annem sana emanet.
Ya sen ne diyorsun oğlum? Ne demek bana emanet? Sen ayağa kalkacaksın, iyileşeceksin. Sen ilgileneceksin annenle. Beraber olacaksınız, güzel günler geçireceksiniz. Yaşayamadığınız günleri yaşayacaksınız. Deme böyle ya.
Şşş, ben... Tamam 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 sen. Dur yorma kendini yorma.
Ben çok büyük günahlar işledim. Çok hata yaptım.
Tamam oğlum sen hata yaptın sen. Sen hata yaptın ama sen hatandan geri döndün. He dönmedin mi? Bak yanındayız oğlum. Bak şimdi ambulans gelecek kurban olayım dayan. Yaman hadi dayan oğlum dayan Yaman.
Üş, üş, üşüyorum abi.
Üşüme oğlum üşüme. Üşüme oğlum kapat üstünü. Yaman.
Oğlum üşüme lan, bak biz buradayız, yanındayız oğlum.
Tamam tamam tamam.
Ben size çok kötülük ettim. İnsan böyle şımaracak bir kardeşi olunca şımarıyormuş. Ve yani beni affedin olur mu?
Biz seni affettik. Biz seni affettik Ferit. Biz affetmedik mi Ferit?
Oğlum affettik seni, bitti gitti, unuttuk biz onları, düşünme şimdi, boş ver ya.
Bak bundan sonra önümüze bakacağız Ferit. Bundan sonra önümüze bakmayacağız mı biz?
Evet, önümüze bakacağız, beraber olacağız eski günlerdeki gibi. Sımsıkı olacağız, sırt sırta vereceğiz. Tamam mı? Kardeş kardeşe önümüze bakacağız. Düşünme sen bunları, düşünme. Yorma oğlum kendini, bırak, nefesini tüketme.
Yaman yapma oğlum hadi dayan. Hadi dayan oğlum. Hadi dayan oğlum.
Nerede lan bu ambulans?
İnsan Canım kardeşlerim. Beni unutmayın. Hakkınızı helal.
Yaman. Yaman. Ferit.
Yaman. Yaman. Kardeş. Kardeşim. Canım kardeşim benim.
<laughs> Ferit Yaman gitti. Yaman gitti. Ferit kardeşimiz gitti oğlum. Yaman. Yaman yok öyle. Öyle yok. Öyle yok Yaman gel buraya. Gel buraya Yaman. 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 Yaman kardeşim. Yaman. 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 Yaman hadi güzel kardeşim. Yaman hadi. Yaman. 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 Yaman! Kardeşim.
Kalp Yarası A T V'de.